Abi şey gidiyor.
Zilimiz çalıyor efendim. Buyurun Yalçın Bey.
Kamerada mı şu an?
Kurbanlık geliyor kurbanlık. Çekiyor musun?
Vallahi bilmiyorum, herhalde çekiyor.
Süleyman abi iyi balık ha. Kilosu garanti.
Değil mi? Öğleden sonra falan yapar mıyız?
Nasıl gezdiriyor şunu? Metin abi. Gel yardım et.
Gel dayı.
İyi kurbana para vermeyeceğiz bu yıl.
Evde hanım var, çocuklar var.
Baksınlar takarlar ya.
Dur şu oltaya takıldı.
Aman iyi balık.
Ohohoho.
Bunu sen nasıl alacaksın? Suya girmen lazım.
Baba adam kepçeyi almaz mı ya? Allah Allah. Ben gireyim mi? Baba sen, baba sen şu kamerayı tut da ben sen tut ben alırım zaten abi.
Şu oltayı bir indir. Süleyman abi şu oltayı bir indir. Şu oltayı bir indir sen.
Hiç indir. Hiç. Yanaştı.